Arkadaşlar hepinize öncelikle merhaba. Tercih döneminizde hepinize kolaylıklar diliyorum. Ben Marmara Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği'nde son sınıf öğrencisiyim. Yani bu dönem son sınıf oluyorum. Öncelikle Marmara'daki okul öncesi öğretmenliği eğitiminden bahsedeyim. Derslerimiz kolay. Teori kısmında hiçbir zorluk yaşamayacağınızı düşünüyorum eğer tercih edecek olursanız. Yalnız uygulama kısmında bazı zorlukları olan bir bölüm. Özellikle Marmara'da okumayı düşünüyorsanız Marmara uygulamaya çok daha fazla önem veren, ödevleriyle, stajlarıyla, gözlemleriyle çok daha fazla zorlayan bir üniversite. Ve ben uygulamanın çok daha önemli olduğunu düşündüğüm için bunun çok daha yararlı olduğunu düşünüyorum bizlere. Açıkçası zorlanarak okunmaz ama uygulamada sıkıntılar yaşarsınız. Bunun dışında eğitim kadromuz Milli Eğitim Programı'nda da söz hakkı sahibi olan öğretmenlerle dolu, gayet tahsili <laughs> kuvvetli, birçoğu da zaten Marmara'dan mezun öğretmenlerimiz var. Bunun dışında derslerle alakalı yaratıcılık, materyal vesaire bu tarz derslerin ağırlıkta olmasına hazırlıklı olun derim gelecekseniz eğer. Bunların dışında size ne anlatabilirim? Okulumuz Atatürk Eğitim Fakültesi Kadıköy Göztepe'de bulunuyor. Ulaşımı gayet rahat, kolay bir yer çünkü birçok üniversitenin aksine cadde üzerindeyiz. Minibüs caddesi üzerinde olduğumuz için otobüs, metrobüs, hemen ileride Marmaray, biraz aşağıda metro gibi birçok imkanımız var. Nereden nasıl gelecek olursanız olun, İstanbul'un hangi yakasında oturuyor olursanız olun, ulaşımın çok kolay olduğunu söyleyebilirim bizim bölüm için en azından. Çünkü Göztepe'deyiz. Bunun dışında barınma olanakları açısından size biraz pahalıya patlayabilecek bir semt olduğunu düşünüyorum. Çünkü eğer ev düşünüyorsanız kiraların biraz uçuk olduğunu söyleyebilirim. Yurtlar, yani KYK yurtları gayet iyi bildiğim kadarıyla. Karşıdaki yani Avrupa yakasındaki yurtların çok daha iyi olduğunu söylüyorlar KYK olarak. Anadolu yakası hakkında pek bir fikrim yok açıkçası. Ama özel yurtlar biraz tuzlu. Onu söylemiş olayım şimdiden. Bunun dışında bölümümüzün Marmara'da çap yap gibi imkanları var. Yan dal ya da çift anadal yapabiliyorsunuz. Birçok bölümde de yapan var zaten şu an. İngilizce öğretmenliği, sınıf öğretmenliği vesaire vesaire gibi çok fazla çap öğrencimiz var. Bunların dışında Erasmus imkanı olan bir üniversite. Şu an hali hazırda Danimarka'da 2, Norveç'te de 1 üniversiteyle anlaşmamız var hali hazırda. Bunların dışında İngiltere, İspanya ve Almanya ile de görüşmeler devam ediyor ama çok uzun bir süredir devam eden bir görüşme sonuçlanır mı, ne zaman sonuçlanır bilemiyorum ama Erasmus yapma imkanınız var. Ve açıkçası çok tercih edilmiyor Erasmus. Yani şansınızın da yüksek olabileceğini düşünüyorum. Bunların dışında Ne anlatabilirim size? Okul öncesi öğretmeni ne yapar? Nerelerde çalışır? Okul öncesi öğretmeni çocuğun birçok gelişim alanında dil, bilişsel, fiziksel, motor, sosyal, duygusal yani birçok gelişim alanında katkı sağlamak, gözlem yapmak, yani desteklemek açısından birçok görevi olduğunu söyleyebilirim. Çocukları gözlemlemek, kendini gelişime açık tutmak, çocuklarla iletişimin sürekli kuvvetli olması çok önemli. Zaten çocukları sevmiyorsanız <laughs> kesinlikle gelmeyin derim. Yani 0-6 ama genellikle 3-6 yaş arası çocuklarlayız. Çeşitli yeteneği, farklılığı, size göre belki eksiği, fazlası olan birçok farklı hayatla birçok farklı çocukla çalışabilirsiniz. Tüm bunlara hazırlıklı olmanızı şimdiden söylüyorum. Şu an yolun başında bunları duymak belki sizi biraz endişelendirebilir ama çok keyifli yapacağınız bir meslek olduğunu düşünüyorum. İş imkanları açısından KPSS atanma vesaire bu tarz soru işaretlerinin de mevcut olduğunu biliyorum. 75'in üstünde bir puanla çok rahat bir şekilde atanırsınız. Yani atanmasının zor olduğunu düşünmüyorum ben bu bölümde. Çalıştıktan sonra atanırsınız. Yani yanlış bilmiyorsam eğer 15 saatlik bir ek ders ücreti ve normal stabil, sabit bir maaşınız oluyor. Ek ders ücretlerinin şu an bu sene ne kadar olduğunu bilmiyorum. En son 800-900 küsür bir şeydi. Onu tekrar bir araştırabilirsiniz. Bunların dışında Marmara'yı tercih etmenizi isterim. Eğer gelirseniz yardımcı da olurum elimden geldiği kadar. Pişman olacağınızı düşünmüyorum eğer çocuklarla öğretmekle aranız iyi ise. İş imkanlarının gayet geniş olduğunu özellikle İstanbul'da ve Marmara gibi bir üniversitede okumak istiyorsanız, Marmara'dan mezunsanız iş imkanınızın özelde de gayet açık olduğunu söyleyebilirim. Kreşler, anaokulları, belediye anaokulları, özel anaokulları vesaire vesaire gibi. Ders saatlerimiz yani öğretmenlikte ders saatlerimiz çok fazla değil. Sabah, öğlen stabil ders saatleri devlette. Özelde birazcık daha fazla olabiliyor. Sabah 8, akşam 6, 7 gibi. Yani çalışma saatlerinin çok fazla olduğu da söylenemez bence. Zaten çocuklarla geçirdiğiniz her vakit sizin için çok değerli, çok kıymetli olacağı için bence yani çok görülebilecek bir saat değil. Bunların dışında umarım bu bölümü tercih edersiniz. Umarım Marmara'yı tercih edersiniz. Ben çok memnunum. Sizi de burada aramızda görmekten mutluluk duyarız. Hepinize tekrar başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.